Gelişen çağın teknoloji kanalı olan TeknoSert YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Yine ikinci bir kutu açılış ürünüyle devam ediyorum. Açık hava videosu serisinde ikinci part videoma hoş geldiniz. Ee, BİM'e neredeyse her iki ayda bir denk gelen şarj adaptörü ve üçlü çıkışlı şarj kablosunu size tanıtmak istiyorum. Ben genelde BİM'in POLOSMART marka ürünlerini seviyorum. Kaliteli oluyor ve uzun ömürlü de devam ediyor. Her telefonda da uyumlu olmuş oluyor. Bunu bilgisini verebilirim sizlere.
Çekim yapıyor.
P B S yüz yirmi marka model olan şarj aletini tanıtıyorum sizlere. Görmüş olduğunuz şekilde
Çekim yapıyor. Tamam.
iki amperlik destekleyen ve iki çıkışlı olan U S B kısmında POLOSMART ürünümüzü görmüş oluyorsunuz. E, genelde e, beş bin miliamper ve altı olan tüm telefonların rahatlıkla hızlı şarj edebileceğini söyleyebilirim. Diğer şarj ürünümüz ise yine POLOSMART'ın üç çıkışlı olan bir metre uzunluğunda olan şu şekilde görmüş olacağınız şekilde U S B A yani şarj adaptörünü takıyoruz. Micro U S B, Type-C ve iPhone'da şarj eden Lightning kablosu bulunuyor. Şimdi bu kablolarda şöyle ön bilgilendirmek paylaşmak isterim sizlere. Aynı anda üç telefonu veya üç cihazı da destekleyen şarj edebiliyorsunuz. Sadece güç bölünmüş oluyor. Yani bir saatte dolacağı takdirde ise bu süre uzamış olabiliyor. iki saat veya iki buçuk saate uzamış oluyor. Ama bu tarz kablonun hani tüm seyahate çıkarken kesinlikle yanınızda olmasını tavsiye ederim. Ben bu ürünlerden memnunum ve sürekli de almaya devam ediyorum fırsat buldukça. Sizlere tavsiye ediyorum. Bu tarz videonun devamı için videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, değerli düşüncenizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki TeknoSert videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.